Bu sefer kendin gelmek istedin. Kardeşim!
Ablacığım. Çok uzun zamandır yoksun.
Sadece 3 gün yoktum.
Nereye gidiyoruz?
Maui, Te Fiti'nin kalbini çalmadan önce atalarımız adamızı tüm okyanus halklarıyla birleştirmek istemişti. Benim işimse yol bulucu olarak başladıkları şeyi bitirmek.
Moana, halkımıza ne kadar ileri gideceğimizi göster.
Bu Kasım'da.
Bu atalardan gelen bir çağrı.
Korkunç bir fırtınaya saklı çok eski bir ada bu. Oranın kumlarına ayak basmak laneti bozup halkımızı tekrar bir araya getirecek.
Ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Maui, yardımına ihtiyacım var.
Benim için bir çiğhu.
Disney'den.
Sen yok olacaksın. Yol bulucun da yok olacak.
İşte şimdi lav canavarını özledim.
Peki ya geri gelemezsem?
Geri geleceğim. Söz veriyorum.
O insan sesi mi?
Bunlar insan değil. Kaka. Arkadaşlar yapabiliriz. Gelin bakalım. Hindistan cevizleri.
Moana 2. 29 Kasım'da sadece sinemalarda.